Aklıma takıntılı düşünceler geliyor zaman zaman ve bunları bir türlü aklımdan atamıyorum. Sizce bu normal mi? Öncelikle bir sorun aklınıza geliyorsa ve bu sizi rahatsız ediyorsa bu bir sorundur deriz. Kişinin algısı çok önemli. E, takıntılı düşünceler çok farklı olabilir. Çok değişik olabilir. İnsanlar çoğu zaman derler ki daha önce hiç kimseye söyleyemedim. Bu düşünce nasıl anlatılır ki insanlara ve bu düşünceler bana çok acı veriyor. E, genellikle e, kategorize edecek olursak cinsellikle ilgili olabilir, dini inançlarla ilgili olabilir, yakınlarımıza zarar vermekle ilgili olabilir. Öyle düşüncelerdir ki bunlar tüm dengesini bozabilir. Örneğin diyebilir ki e, ya aklıma öyle düşünceler geliyor ki sanki ben yakınlarıma zarar vereceğim. İşte eşime zarar verir miyim? İşte kontrolümü kaybedip çocuklarıma zarar verir miyim? Ben niye böyle şeyler düşünüyorum? Böyle şeyler düşünmemeliyim dedikçe insanlar daha çok düşünürler. Ya da işte ya ben acaba dinle ilgili kötü şeyler mi söyledim? Acaba aklımdan geçenler dilime döküldü mü? Acaba kötü bir şey söyledim mi? Dinden çıkar mıyım? E, günaha girer miyim? E, ve pek çok o kadar çeşitli düşünceler gelebilir ki cinsellikle ilgili de işte görüntüler geliyor aklıma, e, düşünceler geliyor aklıma. Acaba bir şey olur mu? Yanlış bir şey olur mu? E, ne yapıyorum? Bu düşünceleri nasıl kontrol edebilirim diye kişilerin aklına böyle istemeden gelen takıntılı düşünceler olabilir. Ve çoğu zaman kimseyle paylaşamadıkları için, çözülmesi gereken bir sorun olduğunu bilmedikleri için de yardım almadan bir ömür böyle üzüntülerle, depresyonlarla, kaygı bozukluklarıyla, bedensel rahatsızlıklarla, baş ağrıları, mide bağırsak sorunları gibi, cilt hastalıkları gibi hiç beklemediğiniz yerlerden patlak verebilir ve ilişkilerinizi olumsuz yönde etkileyebilir. Düşünsenize sürekli aklınıza gelen düşünceler var ve kimseyle paylaşamıyorsunuz bunları. İlişkilerinizden uzak durmaya çalışırsınız çünkü onlara zarar vermekten korkutan düşünceler olabilir. Ya da arkadaşlarınızla görüşmez olursunuz, sosyal hayatınız bozulabilir, iş hayatınız bozulabilir. Hayatınızın pek çok alanında işlevleriniz bozulabilir. Bir sorun olduğunu bilmek gerekiyor. Takıntıların çeşitlemesi yoktur aslında. Sizi rahatsız eden her neyse, her ne düşünce ise ve bunu çözemiyorsanız, bunun içinden çıkamıyor iseniz, bunun kaynağına inip bunu çözümlemek gerekiyor. Bununla ilgili pek çok teknikler vardır. Bazen ilaç tedavisi de olabilir, bazen psikoterapi teknikleri olabilir, bazen hipnoterapiler, kognitif davranışçı terapiler, psikanalitik terapiler, şema terapiler. Bunların neler olduğunu aslında sizin düşünmemeniz gerekiyor. Bunu sizin doktorunuzun, terapistinizin düşünmesi gerekiyor. Fakat sizi önerimiz, sizi rahatsız eden, takıntı haline gelmiş, hayatınızı zindana çeviren, sizi mutsuz eden, ilişkilerinizi bozan düşünceler varsa bu çözülmesi gereken bir sorundur ve bunu çözebilirsiniz.